Selam kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün kahveci Barbie'yi size tanıtacağız arkadaşlar.
Çok güzel.
Alışverişimizde göstermiştik. Asya bunu bayağıdır tanıtmak istiyordu.
Evet.
Şu an hızlıca bence kutu açılımına geçebiliriz.
Bence de ilk arkasını göstereyim, hemen gösteriyor.
Gerçekten muhteşem bir set var arkadaşlar. Ben böyle setleri daha çok seviyorum tekli bebeklerden ziyade. Hem oyun kurmanız daha kolay oluyor arkadaşlar. Hem de daha güzel hayal gücüyle bir şeyler tasarlayabiliyorsunuz. Asya'cığım, hadi bakalım başlayalım istersen kutu açılımına.
Tabii bunun kahverengisi de var. Dilerseniz siz kahverengi kızı da alabilirsiniz. Biz bunu daha şeker gördüğümüz için bu kızı tercih ettik.
Evet arkadaşlar, ya ben kahverengi saçlı olanı aslında Türkiye'de görmedim arkadaşlar. Asya'cığım sen gördün mü? İnternette belki vardır. Hani buraya resmini koymuşlar.
Yok. Meraklı olduğumuz için bu Barbie'yi biz önceden açtık ve baktık.
Evet arkadaşlar, çok sabırsızlanmıştık. Akşam bana kargoyla gelmişti.
Şu evet.
Ben internetten sipariş vermiştim bu bebeği. Asya da bir an önce abla açalım açalım diye tutturdu.
Orada baktık ama oradakini sonradan almadık. İnternetten sipariş ettik.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Çünkü internette fiyatı daha uygundu.
Aynen, sizin de daha önceden bir fiyat araştırması yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bazen mağazalardan daha uygun oluyor gerçekten. Günlük indirimler olabiliyor. O bilindik alışveriş <laughs> sitelerini gerçekten takip etmekte yarar var. Hadi Asya'cığım, bize tanıtır mısın bu tatlı bebeği?
Hatta linkini aşağı koyabiliriz.
Link mi koyalım?
Ben nereden aldım?
Tamam. Tamam.
Nereden açıyorum.
Hadi bakalım. Çok güzel bir bebek bizi bekliyor arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere
Gerçekten de muhteşem bir set.
şöyle yere koyayım.
Ben Asya açarken size küçüklük hayalimden bahsedeyim. Arkadaşlar ben oyun oynarken de bu senaryoyu çok kullanırdım. Asya şu an kutuyu odaya fırlattı. Bir an önce açmak istiyor çünkü. Benim de bir kafem olmasını çok istiyordum arkadaşlar. Böyle bir hayalim vardı. Aslında vardı dememe gerek yok. Çünkü hala böyle bir hayalim var. Bir kitap kafe açmayı çok isterim. Bir fırsatım olursa gerçekten, şartlar el verirse çok güzel olur.
Evet.
Ben çünkü sosyalliği çok seviyorum. İnsanlarla konuşmayı, insanları gözlemlemeyi. Böyle bir kafe açtığımda da gerçekten gün içinde müşterilerle hem keyifli vakit geçirebilirim. Gelen giden insanlarla. Değil mi Asya'cığım?
Evet. O zaman açalım mı abla? İlk Barbie'den başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Barbie'miz geliyor.
Ayakkabıları çok tatlı.
Arkadaşlar böyle sneaker deniyor galiba bu tarz ayakkabılara.
Çok tatlı siyah düz spor ayakkabıları var arkadaşlar. Bir saniye Asya'cığım, henüz netleyemedim tatlım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz etine dolgun bir Barbie'miz var. Galiba bir kafede çalıştığı için kendisi de arada bir şeyler atıştırıyor.
Çok tatlı.
Tatlıya, kahveye düşkün diye düşünüyorum. Ve galiba kahvesini şekerli içiyor bu arkadaş.
Düşkün müsün kız?
Evet. Saçının topuzu çok güzel arkadaşlar. Kısa saçlı mı Asya'cığım bu?
Hiçbir fikrim yok.
Kısaydı galiba, değil mi?
Eğer bir gün açarsak bakarız.
Aynen. Saçı kısadır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü böyle topuzlu Barbie'lerin saçı genelde kısa oluyor. Evet, Barbie'miz.
Zaten şuradan anlayabiliyoruz. Bakın buradan tam tutturulmamış.
Hı hı.
Şuradan çıkıyor.
Evet. Demek ki kısa saçlı bir Barbie'miz var.
Yani kısa. Şuraya koyalım.
Aa, elbisesini gösterelim yakından.
Ha evet, çıt çıtlı.
Bazen kıyafetleri tanıtmayı unutuyoruz arkadaşlar videoda. Eşyalara odaklanıyoruz. Böyle cırt cırtlı bir elbisesi var arkadaşlar. Önünde sanki önlük var gibi.
Ama yok.
Kafede çalıştığı için garson arkadaşımız. Ama şöyle bir kahve baskısı var arkadaşlar. Sizler için şöyle yakından gösteriyorum. Ama elbisesine yapışık bu. Ayrı bir parça değil. Şöyle Barbie'mizi kenara alalım. Barbie'cim bizi orada biraz bekle tatlım. Şimdi biz senin o güzel kafeni tanıtacağız.
Açalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kafe setimiz çıktı. Barbie'nin tezgahı burası.
Barbie'cim. Nasıl, beğendin mi Barbie'cim?
Barbie bence işini çok seviyor. Yüzü de gülüyor. Baksana Asya'cığım, çok mutlu.
Çok beğenmiş.
Yaptığı işten kesinlikle keyif alıyor.
Hı hı. O zaman abla şöyle yapalım mı? Ben şöyle bir şey buldum.
Nasıl bir şey tatlım?
Herkes mesela diyor ki buralara yetmiyor. Döndürüyoruz ve ben buralara da koyma yeri buldum.
Evet. Aynen, çok güzel arkadaşlar. Tezgahın arkasında böyle bölmeler var. Kahve eşyalarını, bardak olsun, tabak olsun, çünkü kurabiyesi falan da var.
Mesela buraya bir bulaşık makinesi olarak kullanılabilir.
Aynen. Onların hepsini buraya koyabilirsiniz. Bardaklarını koyabilirsiniz. Kahveleri, çikolata sosu. Değil mi? İçinden şu an çıkaracağız aksesuarlarını arkadaşlar.
Evet.
Onları göstereceğiz size.
Bu arada şu kartonları şöyle yapıyoruz.
Evet. Böyle kartonlar, resimler koymuşlar arkadaşlar. İçinde <laughs> cupcake miydi?
Ve düştü.
Evet. O sorun değil. Devam edelim biz.
İçinde cupcake yoktu abla.
Evet. Çok tatlı böyle. Çikolatalı mı diyelim? Evet, çilekli galiba bir kek resmi görüyorum. Bir de cupcake'ler.
Evet, bunu attım.
Evet, şöyle size doğru dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir bölmesi var arkadaşlar. Yine o size dediğim şu meşhur yuvarlak noktalar var burada. Bunlara böyle bardağını, ondan sonra neyimizi, evet, su şişesi falan çıktı.
Evet, getireyim mi abla onları?
Pudingler var. Onları yerleştirebiliriz çok rahat bir şekilde. Burada böyle resimler var arkadaşlar.
Hani kafelerde de ekstradan kupalar satılıyor. Gördüğünüz gibi çikolata, atıştırmalık bir şeyler var. Burada böyle çok tatlı bir kahve makinemiz var. Birazdan size nasıl kullanıldığını Asya gösterecek. Yine burada tezgahın bazı bölmeleri var arkadaşlar. Burada da böyle çok güzel yine bir tabelamız var.
Abla
Satılan ürünlerin fiyat listesi var. Söyle Asya'cığım.
bir kahve yeri var. Adını şimdi söyleyeyim mi yani bilemedim.
Hı hı. Yok, adını söylemeyelim.
Bence de söylemeyelim.
Hı hı.
Tahmin edenler etmiş. Çok popüler.
Evet.
Tahmin edenler etti. Orada şişeler, mataralar gerçekten çok pahalı.
Evet hayatım, biliyorum. <laughs> Hadi geçelim o zaman Barbie'nin kafesini tanıtmaya.
Geçelim.
Burada yazıyor cappuccino'nun vanilyalı olanı 2,5 lira. O. Çok ucuza satıyor Barbie kafesindeki ürünleri. Moka 2,5, frappe yine vanilya ve moka. Evet, görüyorsunuz çok tatlı kurabiyeler var. Arkadaşlar şimdi size diğer ufak aksesuarlarımızı <laughs> göstermeye geçiyoruz.
Daha demin çekmemişiz sanırım.
Evet. Aynen, galiba ben durdur tuşuna bastım arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir kurabiyesi var. Pembe tabağının üzerinde gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, böyle kapakları kapatmak için böyle şey var kahvelere.
Arkadaşlar bu kahve bardaklarının kapakları oluyor. 3 tane kahve bardağımız, 3 tane de aynı şekilde onların kapakları çıktı. Şu kısma yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahve makinesini.
Kahve bardaklarını hemen gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, onları da gerçekten çok orijinal bir şekilde üretmişler. Şöyle gördüğünüz gibi böyle kahve desenleri var üzerinde. Çok hoş. Asya şu an diğer parçaları yerleştirmeye devam ediyor. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar gerçekçi böyle kahve fincanı üzerinde dumanları.
Ben şöyle kahve yani milkshake'leri göstereyim. Kakaolu. Ben buna kivili diyorum.
Evet, 3 adet de milkshake'imiz çıktı içinden arkadaşlar.
Çilekli diyorum.
Aynen, bir saniye Asya'cığım, sen onları koyarken şöyle netleyip gösterelim. Evet, makinamızın şu tuşundan çeviriyorsunuz arkadaşlar. İçinden hangi milkshake almak istiyorsanız.
Şu çevirme yeri.
Aynen oradan.
Şuradan da atıyor.
Evet. Onu biz size yakından göstereceğiz. Ama istersen tam şekilde yerleştir. Çünkü biraz sonra çevirip göstermemiz zor olur.
Tamam.
Tamam, oldu mu?
Evet.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Hayır şimdi değil.
Ha, birazdan mı?
Evet.
Tamam.
Kahve.
Bir adet de cupcake'imiz çıktı arkadaşlar.
Ay, cupcake.
Yine tabağıyla birlikte. Asya onu da rafa koyuyor şu şekilde.
Koydum. Böyle şekerler var.
Aynen arkadaşlar, lollipoplar var. Tatlı duruyor yine böyle almak isteyenler için. Evet.
Ve oraya başka ne koyulur size söylüyorum. Şu koyulabilir böyle kahve.
Evet, bir tane kahve fincanı çıktı içinden arkadaşlar.
Ama
Fincanla içmek isteyenler için kahvesini.
evet bu koyulmadığı için bakın şunu koyacağım. Çikolata.
Aynen, bir tane de çikolatamız var içinde.
Böyle çikolata sosu.
Bir saniye, çok hızlı geçiyoruz. O sırada <laughs> zoomlayamıyorum, bir saniye tatlım.
Çikolata sosu.
Şöyle yakından ben size göstereceğim arkadaşlar. Çünkü ben de net görmeyi çok seviyorum.
Şöyle bakalım. Aynen. Üstünde yine Barbie yazıyor. Neden netleyemiyorum ve galiba netledim. Bir saniye tatlım. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Bunu koyuyorum. Şuraya koydum.
Hı hı.
Böyle kasa şey var.
Aynen, bir tane kasamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size daha yakından. Aynen. Barbie sattığı ürünlerin fiyatını oraya giriyor. Asya tek tek yerleştiriyor bizim için.
Evet. Şöyle iki tane puding var abla.
Aynen, galiba puding.
Nestle.
Aynen. Bir portakallı bir <laughs> çilekli pudingimiz.
Veya şey diyor, Fransa tatlısı diyebiliyorum. Karamelli.
Ve setimiz devrildi. Şimdi baştan bir yerleşme işlemi olacak.
Biz o zaman yerleştirelim hızlıca.
Aynen, tezgahı hazırlayalım arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Böyle içi açılabilen bir tane de böyle kapaklı içecek şey var.
Aynen, kahve bardağımız var.
Netli abla.
Bir saniye bebeğim. Heh, tamam oldu şu an. Çok güzel arkadaşlar.
Şurada içme yeri var.
Aynen.
O zaman bunları koyuyorum.
Onu da hazırlamışlar bizim için.
Bunu şuraya.
Evet, çok güzel. Asya gerçekten güzel bir iş çıkardı.
İki tane su var. Mavi şey.
Evet, bir <laughs> şeffaf renkli, bir tane de mavi renkli iki adet su şişemiz var arkadaşlar. Onları da yerleştirelim mi? Nasıl bir kafe olacak bakalım.
Hops. Hops. Böyle süt sanırım.
Aynen, bir süt şişemiz var. Evet, kahvenin olmazsa olmazı bence arkadaşlar. Ben sütlü seviyorum.
Buraya koy. Ve
Siz kahve içmeyi seviyor musunuz?
böyle bir bardak.
Aynen, yine üzerinde bir Barbie yazısı var galiba.
Netli.
Bunu tam netlemiyor maalesef. Ha, tamam, şuradan biraz Barbie'nin, evet, yüzü anlaşılıyor. Ben en çok galiba fincanı sevdim <laughs> arkadaşlar. Çok şeker gerçekten.
O zaman gösteriyorum. Bakın gelin.
Göster bakalım nasıl kullanılıyor bu? Bize anlatır mısın tatlım?
Şurada bir yer var.
Evet.
Bu yerden taksi yapıyorsunuz.
Bardağın içine mi düşüyor? Bu arada bardağı da şuraya yerleştirdi Asya az önce arkadaşlar.
Ve hazırlanınca buraya koyuyorsunuz.
Kapağını da taktı. Aynen.
Alıyorlar.
O zaman bir adet çilekli milkshake siparişi gelmiş.
Bakın buraya da mesela böyle süt falan koyabiliyorsunuz.
Evet. Bir kez daha gösterir misin tatlım?
Tabii hemen
Kahve makinesi nasıl kullanılıyor? Ama altına bir tane bardak koy.
çevirdim, evet. Hemen yaptım.
Evet arkadaşlar.
Aldım, taktım ve servis.
Evet. Şimdi milkshake'leri şuraya bir tekrar yerleştirir misin? Onu da gösterelim.
Tabii.
Nasıl düzenlediğimizi, bu kısmın nasıl çalıştığını görmenizi istiyorum çünkü arkadaşlar.
Bakın bu milkshake.
Gerçekten çok güzel tasarlamışlar.
Açıyorum burayı. Koyuyorum, kapatıyorum.
Evet. Aynen.
Takipçilerimiz için çilekli milkshake hazırladım. Şimdi bir tane de kakaolu hazırlayacağım takipçilerimiz için.
Evet, kakaoluyu hazırlayacak Asya.
Sen ne istersin?
Ben bir adet white chocolate mocha alayım.
Tabii.
Az şekerli olursa sevinirim.
Takipçilerimiz için hazır. Sütlü yapıyorum.
Evet.
Şöyle.
Sütlü kahveleri daha çok seviyorum ben bu arada.
İçine kahvemizi dolduruyoruz. Fış, kahve modu. Barbie yapsın.
Barbie çok güzel kahve yapıyorsun gerçekten. Bunun eğitimini aldın.
Evet.
<laughs> Çok belli.
Sütü de koyuyoruz.
Sütümüzü de ekledi Asya. Şu an kapağını mı kapatıyorsun?
Geliyor. Barbie gel sen kapa.
Aa, ben o bardağın kapağını yeni fark ettim açılıp kapandığını.
Kapadın mı?
Bitişik sanıyordum önce. Evet.
Evet buyurun.
Barbie çok teşekkür ederim. Bakayım şöyle bir. Gerçekten de çok lezzetli bir kahve olmuş. Ellerine sağlık Barbie.
Evet.
Kesinlikle bu dükkana tekrar geleceğim.
Afiyet olsun. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, Barbie ile kalın. Bay bay.
Birer kahve hazırlayın kendinize. Çikolatalı süt de olabilir arkadaşlar.
Ve bu videoyu kahveyle izleyin.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye.